Merhabalar arkadaşlar, Acil Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda fonksiyonlarla ilgili son testimizi çözmeye geldik artık. on birinci testimizde fonksiyonlar bölümünü bitireceğiz. Arkasından polinomlar bölümüne başlayacağız. on, bu, bu testimizde sekiz tane sorumuz var. Haydi ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıda f fonksiyonun grafiği verilmiştir arkadaşlar. F bileşke fx yedi olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi şöyle bir bakalım. F içerisinde fx kaçmış? yediymiş. Şimdi bu fonksiyon nerede yedi değerini alıyor? Bir bakalım. Bir tek burada değerini yedi değerini alıyor. Başka yok. Yani buranın kaç olması gerekiyor? dört. Yani fx'in kaç olması gerekiyor? dört. Şimdi dört nerede? Şurada. O zaman ben buradan hemen bir doğru çizeceğim. dörtten. Çizdim mi dörtten doğru mu? Evet. Kaç noktada kesti? bir. Aha yeşil yaptık. Aynı, aynı renk olur mu? Evet. Olmaz tabii ki. bir, iki, üç, dört. Yani dört tane değer verdiğimde dördü veriyor. O dört de kimi götürüyor bana? yedi. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. İkinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel soruymuş. Aslında bildiğimiz bir şey. Bir kenarı A birim olan eşkenar üçgen alanı A kare kök üç bölü dört formülüyle, bir kenarı A birim olan karenin bir köşegen uzunluğu A kare kök iki formülüyle bulunur. Şöyle artık biliyoruz bu formülleri zaten. A O C B kare F Y'den karenin köşegen uzunluğuna gidiyor. O B A eşkenar üçgen X'ten de alana doğru gidiyor. F G'nin tersine dört kök üç demiş. Burada hemen bunu şöyle yazalım. Şöyle dört kök üçü bulacağız. Şimdi G alana gidiyor. Yani alan dört kök üçmüş. Bu dört kök üçü veren kenar istiyor bizden. Yani burada kenarımız iki K. iki K'nın karesi kök üç bölü dört, dört kök üçmüş. Burada kök üçler gider. dört K'nın karesi bölü dört, dörde eşit olduğundan dolayı burada dörtler gidince K artı eksi iki gelir ama burada pozitif tarafta kaldığından dolayı ne olması lazım bu sistemin? Ne olması gerekiyor bu sistemin arkadaşlar? iki, iki olması gerekiyor. Yani buranın dört olması gerekiyor. Bir kenarın ne olması gerekiyor burada? K'nın iki olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi K'yı iki bulduğumuza göre burada burası ikiymiş. iki, burası iki ise burası iki ise şu uzunluk bizim kaç kök iki olacak? iki kök iki. Yani doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu görmüş olacaksınız değerli arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuzu biraz küçültelim. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiğin bir kısmı verilmiştir. Fx büyük sıfır eşiti sağlayan yedi tane tam sayı değeri vardır. Buna göre fonksiyonun grafiğin verilmeyen kısmı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Buna benzer bir soru gelmişti T Y T'de hatırlarsanız. Şimdi burada sıfırdan büyük olan yedi tane tam sayı olacak. Şimdi sıfırdan büyük olan kaç var? Eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var. Yani dört tane var zaten elimde.
dört tane var. Ben şimdi kaç tane daha bulacağım? üç tane daha. Şimdi burada zaten iki var. Şu arada tam sayı diyor. üç, dört bu olmaz. Bu geç. Burada üç sıfıra gidiyor. Sıfırdan büyük olacak. dört okey. Bu da olmaz. Burada tamam ikiyi saydık zaten. üç olmaz. dört olmaz ama beş, altı, yedi, üç tane var. Bu dursun. Burada iki zaten saymıştık. üç olmaz. dört bir tane var. Burada hiç yok. O yüzden doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyelim. Sınavda bu şekilde bir soru gelmişti iki sene önce. Hatırlarsanız eğer. Evet. Geçelim dördüncü sorumuza. Yukarıdaki grafikte fx eşittir x küp ve gx eşittir x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre gx eşittir fx denkleminin kaç farklı gerçel ya da reel kökü vardır? Yani x küpü neye eşitleyeceğim arkadaşlar burada? X eşitleyeceğim ama zaten bakın burada bir, iki, üç. Yani bunu çözmeye bile gerek yok. üç tane ortak kökünün olduğunu ne yapıyoruz? Söylemiş oluyoruz. Tabii ki ben bunu yapsaydım böyle. X küp eksi x sıfırdan, x parantezinde x kare eksi bir sıfırdan, x, x eksi bir, x artı bir sıfır, x'imiz burada sıfır, bir ve eksi bir. Ama grafik zaten bunu bana direkt olarak ne yapıyor? Söylemiş oluyor. Evet, beşinci sorumuza devam ediyoruz. Şimdi yukarı grafikte Arda ve Aleyna isimli iki öğrencinin okudukları kitabın sayfa sayılarının zamana göre değişimlerini gösteren F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre kaç dakika sonra Arda ve Aleyna'nın okudukları toplam sayfa sayısı yüz kırk olur demiş. Şimdi burada x de sıfırda başlıyor. Ee, burada G X herhalde Aleyna. Burada G X herhalde Aleyna yirmi dakikada on sayfa okuyor. Yani Aleyna bir dakikada ne kadar okumuş olacak? yirmi dakikada on sayfa okuyorsa bir dakikada bir bölü iki sayfa okumuş olacak. Ee, burada fx fonksiyonunda Arda seksen dakikada otuz sayfa okuyor. O zaman bir dakikada seksene bölersek üç bölü sekiz sayfa. X'in bir dakikada okudukları sayfa sayısı bir bölü iki artı üç bölü sekiz çarpı x kaç olacak diyoruz? yüz kırk olacak. Yani denklem bu şekilde kurmamız lazım. Bunu dört ile yedi bölü sekiz x yüz kırk. Hemen sağ değiştir. yirmi. X buradan yüz altmış. Yani doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu söylemiş olalım. Haydi bakalım. Altıncı sorumuzda son üçüncü, sondan üçüncü sorumuza gelmiş olduk. Dik koordinat sisteminde grafikleri çizilen fx, gx ve hx fonksiyonları x eşittir a değeri için f a, h a, g a. Bakın burada gösteriliyor. Buna göre x eşittir b değeri için f b, h b, g b arasındaki ilişki aşağıdaki hangisine verilmiştir? Şimdi f a en küçük burası. Bu f.
Sonra G A burası. Bu G. Pardon H A'ymış. Bu H. G de en büyük olduğu için burası. Bu da G. Şimdi B noktasına bakalım. Değerli arkadaşlar burada hemen şöyle bir rengimizi değiştirelim. Şimdi bu G B, bu H B, bu da F B. Yani en küçük G B, sonra H B, en sonunda F B. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Evet, altıncı sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. yedinci sorumuzla artık testimizin son yerlerine geliyoruz arkadaşlar. Biraz uzun bir soru. A B kapalı aralığında tanımlanan f ve g fonksiyonlarının grafiği aşağıda gösterilmiştir arkadaşlar. M N P birer farklı gerçel sayı olmak üzere F P küçüktür F M, o da küçüktür F N. G M G P'den küçük, e pardon G M G P eşit, o da G N ifadeleri veriliyor. Buna göre M N P sayıları x ekseni üzerinde konumu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada arkadaşlar G'de M ile P eşit olması için buralarda olmaları gerekiyor. Unutmayın. Yani M ile P buralarda olacak ki eşit olsunlar. E, G N'den küçük olduğuna göre N de C ile B arasında olması gerekiyor. Yani e, bu N bir kere en büyük. Bunda en fikiriz. N en sonda olacak. Şunları eleyelim. Şimdi M P. P M'den küçükmüş. Şimdi P M'den küçük ve A ile C arasında olduğuna göre P'nin şu aralıkta, M'nin de şu. Yani M P N sıralaması doğru cevabın A seçeneği olduğunu söyleyecek. Bakın burası M P. Zaten N de buradaydı. M P N sıralaması benim A seçeneğim. Bu sorunun doğru cevabı. Evet, fonksiyonlar kısmının son sorusuyla artık ne yapıyoruz? Bu bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Yukarıda fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eşittir mutlak fx şartını sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi mutlak fx'i çizelim. Burada hemen şu kısım ne yapacak? Şöyle kalacak. Bu kısım şöyle gidecek. Bu kısım da böyle olacak. Şimdi burada dikkat ederseniz uç noktalar şunlar dahil. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki dahil. Bunlar dahil değil. dört dahil, beş dahil, altı dahil. Yani eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, dört, beş, altı. Bunlar fx ile mutlak fx eşit. Mesela eksi dördün gittiği yerle mutlak fx ile eksi dördün gittiği yer aynı yerler. Çünkü grafik yukarıda. O zaman bunların toplamını istediği için dört ile beş birbirini götürecek. Bu eksi beş ile altının toplamı bir. Yani doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla Matematik İngilizce T Y T Soru Bankası'nda fonksiyonlar on birinci testi de bu şekilde bitirmiş olduk. Fonksiyonlar bölümünü bitirdik arkadaşlar. Matematik Feneri kanalı ve Acil Matematik kanalına abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.